Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e yeniden, ya değil, yeniden değil de başlıyoruz yani. Ve yanımda da Mustafa H D elli dört var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün Clash Royale'e sıfır bir hesapla başlıyoruz. Ee, güzel olacağını düşünüyoruz. Yoksa bizim hesaplarımız biraz daha ileride. Onların hepsini de ileride göstereceğiz. Arkadaşlar o zaman hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Önce bizim burada birkaç tane çöp, çerez, ez, bok karakterimiz var. Şunları birazcık yükseltelim. Bunu iki seviye yapalım. beş, altı. Bunların hepsini şöyle yükselttik. Destemize bakalım. Destemizde bizde olan bütün karakterler var. Bunu alalım arkadaşlar iki elmasa. Devimizi yükseltmemiz gerek. Ama şimdi bunun için dört elmas. Bir de bunu da yükseltelim. Çünkü bunlar önemli arkadaşlar. Şu anda hızlı ilerleyebilmemiz için güzel hareketler. Deste slotu açılmış. Şuradan sandık açalım. Pardon. Şuradan arkadaşlar Prenses Kulemizi yükseltelim. Aynen. Zaten o da bizi buraya götürdü. Buradan bir de okları yükseltelim. Güzel. Goblinler ve mızraklı goblinleri, goblinleri kullansak mı? Bakalım destemize. Savaş topu, şövalye, e, okçu, minyonlar. Minyonlar kalsa mı ya? Bakalım şöyle bir kıyaslayalım arkadaşlar. elli iki canları var. Ama onlar üç kişi. Bunlar da üç kişi. doksan. Bunlar daha iyi arkadaşlar. Şimdi böyle kalsın. O zaman hiç vakit kaybetmeden bir maç atalım diyorum. Ullama. Garip. bin beş yüz on iki bizim kulelerimiz canı. Yani yüz on iki daha fazla. Evet, kolay bir maçtı. Neden acaba? Tahta sandık geldi. Çok önemli. Açalım. Evet, goblinleri bir kez yükseltebileceğiz. Güzel. Şöyle goblinleri yükselttik. Tekrar basalım. Şöyle deve, bir mini pekka, iki okçu ile karşılık verebileceğimizi düşünüyorum. Ardından en öne, en öne atamadık. Olsun, mini pekka önden gitsin. Mini Pekka'ya bitti gördüğünüz gibi mini Pekka vurmadan geçti yani, öyle sigma bir adam. Şunu da açalım arkadaşlar. Ne çıkıyor? seksen dokuz altın, iki tane şövalye ve iki tane de okçu olmak üzere güzel şeyler çıktı. Mızraklı goblin, goblinler mi? Goblinler mi? Goblinler olsun. Hadi bakalım. Onun level iki diye. dört seviye yapar mıyız? Yapamadık.
Silahşörün yerini alıyorum. Arkadaşlar bu arada e, bize önerebileceğiniz güzel oyunlar varsa bunları bize söylemeyi ihmal etmeyin. Bu maçı arkadaşlar hızlıca atmayalım. Hiçbir konuşma olmayacak. E, o yüzden direkt şiv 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 yapalım. Bunların hepsini yükseltelim arkadaşlar, elimizde olanları en azından. Goblin kafesi çok mantıklı bir hareket olur almak. O yüzden ya şöyle yapalım. Goblinleri çıkaralım. Çünkü daha mantıklı bir seçenek göremedim. Bu arada arkadaşlar ana hesabımda da sezon lig kupaları, yani sezon lig mi oluyor? Yani ligde maçlar görebilirsiniz. Herhangi bir desteğiyle böyle random oynayabiliriz. Çünkü orada bir şey kaybetmiyoruz. O yüzden.
Challenge falan da yaparız.
Aynen. Ya da belki Mustafa ile V S'lerimizi görebilirsiniz. Arkadaşlar o zaman ben şu e, Charlie yirmi üçü yenip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sandık daha geldi. Taç sandığı. Ve Goblin kafesi mi, Goblin kulübesi mi?
Hadi.
Goblin kulübesi çöp bir kart. O zaman arkadaşlar Goblin kafesini alalım. En azından dört level oldu. Ve yeni bir sandık açacağız. Seviye atladığımız için. Kule prensesini, devi hepsini yükselteceğiz. Ve kule prensesimiz de üç seviye oldu. Güzel arkadaşlar. Şu anda iyiyiz. Artık bot gelmeyebilir bu arada. Tahta sandık açıyoruz. Bir bok da çıkmadı. Başlayalım. Bu maç da böyle oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu yüzden kesiyoruz biz maçları. Şu sandığı açalım arkadaşlar. doksan üç altın, bir tane minyonlar, bir tane goblinler, iki tane oklar. Bu kadar. Başlatalım. Evet arkadaşlar, bir tane altın sandığımız var. Ve dört seviye olduk. Buradan açalım.
O zaman destemizde artık düzenlemeler yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bakalım. Ok. Evet, artık Kemik Çukuru adasının arka planı geliyor gördüğünüz gibi. O zaman direkt köprüden şu taktikle maçı bitirelim. O da soldan oynadı. Güzel. Kuleyi kaybetmeyelim. Kuleyi kaybettik ama maçı aldık. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani siz kaybettiğiniz yönleri değil, kazandığınız yönlere bakmanız gerek. Clash Royale'de de hayatta da. Güzel motivasyon veriyorum. Motivasyon kanalına başlamamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Ege Fitness. Evet. Tahta sandık açalım. Bir bok çıkmıyor zaten tahta sandıktan bildiğiniz üzere. Ve yeni arenamız hayırlı uğurlu olsun. Kemik Çukuru. Bok gibi de adı var bence. Ee, şuradan arkadaşlar silahşörümüzü bir level atlattıralım. Atlattıralım da ne kadar aptal bir e, kelimeymiş yani söveceğim artık. En azından yeni bir karakter açmak için üç yüz elliye gidelim. Yani iki maç atacağız arkadaşlar. İki maç sonra bitirelim. Zaten adamın hamle yapması daha mantıklı. Evet, aynı hamleleri yaptık neredeyse ama o bizim mini Pekka'mızı öldürebildi. Nedeni şu arkadaş, yüksek ihtimalle ben direkt önüne attığım için olmuş olabilir. Şöyle şurayı halledelim. Hiç uğraşmak istemiyorum şu anda Goblin kulübesiyle. Orada birazcık hasar yiyeceğiz. Sorun yok. Goblin kafesi atalım. En mantıklı seçeneğimiz. Tabi biraz e, şuraya doğru atsaydık arkadaşlar daha iyi olabilirdi. Adam çok atak yapmaya başladı. O zaman biz de bir atağımızı kuralım. Şövalye mini Pekka atağımızı kurduk arkadaşlar. Yardırıyoruz. Ve deve vurdu sanırım. Yok, kuleye vurdu. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Şimdi deve gidiyor. Aşağını yerim mini Pekka. yedi yüz seksen dokuz hatta. Güzel. Ee, kafasında bir alev topu. Hmm. Güzel. Kulemiz vuruyor şu anda ve minyonlar da halletti. Arkadaşlar bu arada yani düşük kupadayız diye işte uzatmalara gitmemize bakmayın. Bunlar gayet normal bence yani. Her kupada bence en uzununa kadar gidilebilir. O şey var ya, kulesinin canı en az olan kaybediyor ya. Ona kadar gidilebilir bence arkadaşlar.
Ve o da bitti. yedi yüz otuz yedi kupayız şu anda. otuz kupa geldiği için. Bir bok çıkmadı. Bu da son maçımız. Adamın atak yapmasını bekleyelim. Ne kadar uzun sürerse sürsün arkadaşlar. Olmadı büyülerle ya da siz atağa çıkarsınız. Gördüğünüz gibi. Şöyle atarsak gayet iyi olacaktır diye düşünüyorum. O oklar. Evet, soldan minyonlar attı. Yani sorun değil. Bizim sağda güçlü bir atağımız var. Evet. Hmm. Ama kuleyi aldık ki. Arkadaşlar size şöyle çok güzel bir taktik vereyim o zaman. Mini Pekka sizin düşük kupalarda yapabileceğiniz en iyi taktiktir. Bu şekilde. Şu an de gitti yüksek ihtimalle. Oraya da bir şey atmaya gerek var. Hadi atalım. Kulemizi kaybetmeyelim. Gördüğünüz gibi Mini Pekka yanındaki herkesi öldürebiliyor. Dev de kuleyi komple alabiliyor. dokuz kupa verdi arkadaşlar. Bir sandık verdi. Sandığımızı aç açalım. yüz on sekiz altın. dört tane minyon. Bir tane silahşör. Evet. Güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Bombacı mı, iskeletler mi? Bence arkadaşlar bombacı. O zaman biz de bombacıyı alalım arkadaşlar. Çünkü gayet iyi bir karakter. Bazı durumlarda çok işe yarayabiliyor ve evrimi de gayet iyi arkadaşlar. O zaman bombacıyı aldığımıza göre yeni bir deste kurabiliriz. sıfır bir deste. Levelini arttırdık. Ve artık e, evet şurası geldi. Sonunda burada arkadaşlar joker kartlar yani bunlar. Basıp levelini yükseltebileceğiz. Şuradan açalım bu sandığı. Valkyrie'ye bir bakalım. Bence Valkyrie bizim bayağı işimize yarar.
Atlı.
Ee, şöyle arkadaşlar şunun levelini atlatalım. Evet, yeni deste ekleyelim. Buraya mini Pekka'mız, devimiz, Goblin kafesimiz. Bu üç karakter bizim ayrılmaz üçlümüz.
Ekstra olarak şövalye, Valkür, havaya vurabilecek en iyi kart olan silahşör, bombacı ve e, alev topu mu yoksa oklar mı? Tamam, alevimizi taktık arkadaşlar. üç nokta sekizlik bir deste. Valkür'ümüzü bir level atlat atlatalım. Mini Pekka'mızı da beş level yapalım. Güzel. Ee, şu anda destemizde ben pek bir eksik göremiyorum. Ama bence silahşörü e, yapamıyoruz. Altınımız yok maalesef. Ama diğer videoda arkadaşlar yapacağız. Diğer videoda bu sandığı açacağız. Bu sandığı açılmış hal, ya açılmış hal demeyeyim de açmaya başlayacağız. Ve diğer arenaya, yani barbar çanağına geçeceğimizi umuyorum. O zaman burada bitirelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.